Ekonomideki girdaptan dolayı bir sürü firma konkordato ilan ediyor, iflas ilan ediyor. İflas kötü, konkordato da kötü. Çünkü firma borçlarını ödemek için konkordato başvurusu yapıyor, ödememek için daha doğrusu ve bir vadeye yayılıyor borcu. E siz mal satmışsınız, parasını şu tarihte alacağız diye sözleşme yapmışsınız ama konkordato olunca bu alacağınızı alamıyorsunuz. Ya da haciz veya benzeri işlemlerle bu alacağınızı tahsil edemiyorsunuz. Mecburen mahkemenin koyduğu süreyi beklemek zorunda kalıyorsunuz. Mahkeme bir vadeye yığıyor e, konkordato ilan eden firmayı ve ona göre ödeniyor. Şimdi öyle bir hal aldı ki artık İzmir'de iş adamları konkordato dedektifi olmaya başladı. Özellikle büyük sanayiciler bunu yaşıyorlar. Mesela Ege Bölgesi Sanayi Odası'nda bununla ilgili Davut Yanık var. seksen ülkeye ihracat yapıyor. Tekpan isimli bir e, panel üreticisi. seksen ülkeye ihracat yapan bir firmanın sahibi diyor ki biz diyor artık iç piyasada birileriyle iş yaparken geri alabilecek miyiz? Bunlar da konkordato ilan edecekler mi diye büyük tedirginlik yaşıyoruz diyor. Birçok sanayici iç piyasada firmalara mal satarken adeta bir dedektif gibi bu firmaların mali durumunu da araştırıyor. İlginç bir dönemden geçiyoruz. İşte gidenler, içeride konkordato nedeniyle yaşanan sorunlar, diğer yanda işi iş beğenmeyen gençlerimiz veya insanlarımız. Öyle bir girdaptan gidiyoruz. Türkiye bu şeyi daha ne kadar kaldıracak, bu şekilde daha ne kadar gidecek, gidebilecek bilmiyoruz. Diyor ya Cem Karaca'nın şarkısında, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete diye. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin.